Ya bu yakışır mı bir memura ya? Biber gazı sıkıyor bana ya. Yakışır mı ya?
Celal Korlar, İstanbul Tarlabaşı Refik Saydam Caddesi üzerinde her akşam olduğu gibi köfte ekmeğini satmaya başladı. Seyyar satıcı ve yardımcısının iddiasına göre yanlarına gelen zabıta ekipleri köfte arabasına el koymak istedi. Kendisine engel olmaya çalışan seyyar satıcı Celal Korlar'ı darp eden ve yüzüne gaz sıkan zabıta ekipleri daha sonra şahsın aracına da el koydu.
Buna da biber gazı sıktılar. Elindeki cop mudur, sopa mıdır göremedim sopayı. Omuzuna aşağı vurdular. Bana da vuracaklardı. Ben elini tuttum. Dedim, Dedim yakışıyor mu dedim sizin gibi dedim insana dedim.
Dövdüler yani.
Centilmen insanlara dedim böyle.
Uyardı mılar sizi yoksa direkt vurdu mular?
Direkt, direkt, direkt.
Kolundan yaralanan ve gözlerine biber gazı sıkılan seyyar satıcı yere yığıldı. Zabıta ekipleri darp ettikleri satıcının bütün malzemelerini de yere döktü. Caddeden geçen vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri geldi. Kolundan yaralanan ve yerde yatan seyyar satıcıyı ambulansa alan sağlık ekipleri şahsı hastaneye kaldırdı.
Yazık günah abi ya.